Kanalıma hoş geldiniz. Bugün rengarenk orkidelerimle karşınızdayım. Bugün sizlere bana sıkça sorulan orkideler için gübre olarak sirke kullanabilir miyiz? Bunu sizlere detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Orkideler için sirke kullanılır mı? Faydaları var mıdır ya da zararları var mıdır? Bunu hep birlikte göreceğiz. Sirke biliyorsunuz ki içerisinde yüksek oranda asidik asit olan bir sıvıdır. Eğer bunu direkt orkidenin yapraklarına ya da köklerine kullanırsanız ya da yaprak ve kök temizliği için de kullanırsanız bu hem orkidelerinize hem de diğer bütün salon çiçeklerinize zarar verir. Kesinlikle direkt, e, sirkenin orkidelerde kullanılmaması gerekiyor. Yoksa bütün çiçekleriniz kısa sürede ölebilir. Sizlere şimdi sirkeyi çiçeklerde nasıl kullanabileceğimizi özellikle iki yöntem ile göstermek istiyorum. Hemen sizler için birinci yöntemimizden bahsedeceğim. Özellikle çiçeklerimizde sineklenme ve böceklenme çok fazla oluyor. Bunların önüne geçmek için bir su bardağı dolusu, yani iki yüz milimlik bir su bardağının içerisine su koydum ben. Ve üzerine iki tatlı kaşığı kadar sirke koyacağım. Sizler istediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Elma ya da üzüm sirkesi olabilir, fark etmez. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. iki tatlı kaşığı kadar koydum ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar da yağ koyuyorum.
Daha sonra bunu karıştırıp orkidelerimizin yanına koyacağım. Özellikle içerisindeki sirke kokusundan dolayı sinekleri ve böcekleri uzaklaştıracaktır. Yağ koymamın sebebi ise bunun içerisinde birikecek olan, düşecek olan sinekler ya da böcekler yağdan dolayı yapışıp suyun içinden çıkamayacak. Bunu orkidelerinizdeki ya da çiçeklerinizdeki sineklenme ya da böceklenme gidinceye kadar uygulayabilirsiniz. Bir geceden sonra zaten sonuçlarını görmeye başlayabilirsiniz. Bakın sadece bir gece bekledim ve üzerinde biriken küçük sinek ve böcekleri görüyorsunuz. Normalde benim çiçeklerimde sineklenme yok fakat küçük küçük sinekler bazen tek tük de olsa olabiliyor. Sizler de kendi evinizde eğer böyle E, böcek ve sinek problemleri yaşıyorsanız bunu çiçeklerinizin yanına koyabilirsiniz. İçerisindeki su bitinceye kadar bunu çiçeklerinizin yanında bekletmenize bir sıkıntı yok. Sadece içerisindeki sirkeden dolayı biraz koku sizi rahatsız edebilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Hemen ikinci yönteme geçmek istiyorum.
İkinci yöntem için eğer e, orkidelerinizde gübre olarak sirke kullanacaksanız yumurta ile birlikte kullanmanızı tavsiye ederim. Elimdeki sirke üzüm sirkesi. Sizler istediğiniz sirkeyi de kullanabilirsiniz. Önemli olan e, elinizde herhangi bir sirkenin olması. Ev yapımı doğal sirke de olabilir. Bu daha iyi sonuçlar verecektir. Bakın ilk elimde yumurta kabukları var. Bu yumurta kabuklarını ben güneşte kuruttum bu şekilde. Ve daha sonra yumurta kabuklarını toz haline getirdim. Toz halinde eğer yaparsak çok daha hızlı reaksiyona girecektir. O yüzden sizlere hemen yumurta kabuklarını nasıl toz haline getirdiğimde göstermek istiyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere yumurta kabuklarını bakın blenderdan geçiriyorum ve toz haline geldim. Bu şekilde toz haline gelen yumurta kabuklarını bütün çiçeklerinizde kullanabilirsiniz. Toz haline gelen yumurta kabukları çok daha çabuk sonuç verecektir. İçerisinde zaten bol miktarda kalsiyum var biliyorsunuz yumurta kabuğunun içerisinde. Şimdiki karışımı bakın bir yemek kaşığı yumurta kabuğu tozunu bir cam şişenin içerisine koydum ve üzerine sirke koyacağım. Sirkenin e, miktarı yumurta kabuğunun bir parmak geçecek kadar olmalı. Yarım su bardağı kadar bakın sirke koyuyorum. Bu bardak iki yüz milimlik, yani yüz milimlik bir sirke koydum ben. Hemen üzerine boşaltıyorum. Bakın bu şekilde üzerine boşalttım.
Yumurta kabukları toz halinde olduğu için gördüğünüz üzere asit ile birleşince hemen reaksiyona girdi. Bunu da zaten köpürmesi ve içerisindeki kabarcıklardan anlayabilirsiniz. Bu işlemi yapmamızın nedeni yumurta kabuğunda yüksek oranda kalsiyum var. Fakat biz e, bu kalsiyumdan yüzde yüz yararlanamıyoruz. Yumurta kabuğu içerisindeki kalsiyum karbonat halinde ve suda çözünmüyor. Biz de kalsiyumu yumurta kabuğundan çıkarabilmek için bu şekilde asidik asit ile muamele ettik. Ve böylelikle bu işlem gördüğünüz gibi tepkime veriyor. Bunu ilk başta bir saat kapağı kapalı bir şekilde bekletin. Daha sonra iki gün boyunca ağzı açık bir şekilde bekletebilirsiniz. Evet, iki gün beklettiğimiz yumurta kabuğu ve sirke karışımı artık dinlendi ve gerekli olan kalsiyum artık açığa çıktı. Şimdi bunu süzmemiz gerekiyor. Süzmek için bir tülbent kullanıyorum ve üzerine bu karışımı döküyorum.
Evet, sirke özellikle antimikrobiyal ve antioksidan özelliği taşır. Fakat gördüğünüz gibi yüksek asit oranı var. Eğer bunu direkt çiçeklerimize vermiş olsaydık bu tepkimeden de anlaşıldığı üzere çok e, zararlı sonuçları olabilirdi. Şimdi bu karışımı kesinlikle çok fazla vermiyoruz. Çünkü şu anda burada yüksek oranda kalsiyum var. Ben bir litre suya on mililitre e, hazırlamış olduğum bu yumurta kabuğu ve sirke karışımından koyacağım. Bakın bir litrelik suyun içerisine şu anda beş mililitre koyuyorum ve üzerine beş mililitre daha koyarak toplamda bu ölçüye göre yaptım. Fakat sizler evinizdeki çiçek sayısına ya da bahçeniz içinde kullanabilirsiniz. Sebzelerinize göre bu işlemi ayarlayabilirsiniz. Evet, içerisine döktükten sonra e, karışmasını sağlayarak bunu şimdi nasıl kullanacağımızı da göstereceğim. E, tabii özellikle bu karışımı sadece orkidelerimizin toprağına değil aynı zamanda yaprağı için de kullanmak istiyorum. Ve bu yüzden bu karışımdan biraz gördüğünüz üzere püskürtme kabına koyacağım. Evet, karışımım hazır. Artık bunu orkidelerim için kullanacağım. Elimde bakın gördüğünüz üzere böyle bir orkidem var. Bunu hem yaprakları için hem de toprağı için kullanacağım. Bakın bu orkidemin gördüğünüz üzere çiçekli fakat dalından kırıldı. Zaten ucunda da çok fazla tomurcuklanma yoktu. O yüzden hemen bu çiçeğin dalını keseceğim. Yani budama yapacağım. Gördüğünüz üzere bakın yeşil boğumun hemen üzerinden ve ilk çiçek yerinin arasından kesiyorum. Ve size bu çiçeğimdeki gelişmelerinin sonucunda paylaşacağım. Bakın gördüğünüz üzere kopan çiçek dalı bu ve bunu şimdi artık alıyoruz. Şimdi orkidemizin yapraklarını bu suyu her tarafına gelecek şekilde sıkıyorum.
Bu sıvı gübre sayesinde orkide yapraklardan da gerekli olan kalsiyum ihtiyacını alacak. Kesinlikle bu karışım zarar vermez. Özellikle kalsiyum karbonat
antiasittir ve asitle reaksiyona girdiği zaman asit seviyesini aşağı çeker. Yani yumurta kabuğundaki kalsiyum karbonat e, sirke içerisindeki e, asidi aşağı çekiyor ve böylelikle e, toprağa eğer döktüğünüz zaman bu şekilde sulama yaptığınız zaman kesinlikle çiçeklerinize zarar değil bir e, fayda sağlar. Ama önemli olan e, çok fazla vermemek. Her bir saksı için en fazla beş yemek kaşığı kullanın. beş yemek kaşığından fazla vermeyin ve bu karışımı çok sık vermenize gerek yok. Ayda bir kere verirseniz bu karışım orkideleriniz için yeterli olacaktır. Bakın gördüğünüz üzere hem toprağına hem de yapraklarına bu karışımdan verdim. Şimdi bu orkidemin özellikle sonraki e, durumunu da sizlerle tekrardan paylaşacağım.
Videomu eğer buraya kadar izleyip beğendiyseniz
Hemen beğen tuşuna basıp ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bakın aylar sonraki halini şimdi paylaşıyorum. Aylar geçti ve gördüğünüz üzere orkidemin zaten hava kökleri vardı ve şu anda hava köklerinin ucu gördüğünüz üzere gayet aktif. Yani bu orkidemizin bir gelişim içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Ve aynı zamanda sadece hava kökleri değil, bakın yeni çiçek dalları da çıkardı. Hemen burada bir yeni çiçek dalı var. Hemen ikinci çiçek dalını da sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki beraber budama işlemi yapmıştık ve yapmış olduğum budama sonrası bakın yan daldan da gördüğünüz üzere gayet güzel bir ana dal kadar büyük bir çiçek dalı çıkardı. Bu da gerçekten kullanmış olduğumuz sıvı bitki besinlerin hem orkidelerimiz için hem de çiçeklerimiz için çok faydalı olduğunu gösteriyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olmayı ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirmeyi unutmayın. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmına da sorularınız varsa sorularınızı eklemeyi unutmayın. Elimden geldiğince sorularınıza dönmeye çalışıyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.